Bu tuzlu meltem mi böyle gencimi yakan, yoksa dokundu mu? Sarf ettiğim o sözler çökerken sahile, gece sinsi bir duman birer birer uçurumdan atlar hevesler. Olacak şey miydi şimdi senin yaptığın, onca işin gücün üzerine bir de bu geçmiyor boğazımdan, inanır mısın?
Yine bir yaprak dökümü yaşıyor bedenim. Dostlarım, sevdiklerim, hani nerede canım bildiklerim? Yine düştüm. Ama bu defa yüreğim kanadı. Ne bantlar ne de ilaçlar fayda etmedi. Görmedi tarih böyle bir nankörlüğü. Hak ettim mi bilmiyorum. Belki de suçlu benim. Hep taşıdım insanları, kimini sırtımda, kimini ise kalbimde. Ne inmek istediler ne de yorulduğumu anladılar. Ben hep verendim, hiç almadan verdim, verdim. Ne mi aldım? Sadece pişmanlık. Şimdi paramparça bir bedeni taşıyorum. Evet, yine güneş doğuyor, yine aylar geçiyor, her şey zamana yenik düşüyor. Bir tek öfkem hariç o yanıyor içimde cayır cayır. Kinim ayakta tutuyor beni. Aptallığıma yanıyorum, körlüğüme, saflığıma. Aslında diyorum sen bunu hak ettin. Yine de acıyorum. Keşke, keşke silebilsem her şeyi. Seni, beni, bizi, söylenen onca kırıcı sözü. Ama olmuyor. Ok yaydan çıktı. Et kemikten ayrıldı. Artık, artık yüreğimde bir cenazesiniz ve ben ellerimi açıp Fatiha okuyup okumamak arasındayım. Gel gitler içindeyim. Belki yıllar unutturur yaşadıklarımı ama gözyaşlarımın hesabını kim verecek gözlerime ya da kim toplayacak kırık yürek parçalarımı, kulaklarımdan kim silecek duyduğum o kırıcı sözleri? Nasıl unutacağım beni bırakıp gidişini? Susma. Hesap ver hayat. Benden aldıklarını nasıl vereceksin? Nasıl? Hesap ver. Beni sevdiklerimle neden sınadın? Neden? Hesap ver hayat ya da dur. Hesabı ben ödeyim. Döktüğüm her damla yaş hesabın olsun. Kanayan yüreğim de bahşişin olsun. Şimdi kapat defteri. Hadi hayat, hadi kapat defteri.
İncirler olana kadar kalsaydın bari, onlarca sözden birini tutsaydın bari, beni böyle habersizce alıp giderken bavuluna kalbimi de atsaydın bari.